Merhaba, umarım karanlık çıkmıyorumdur. Yaklaşık en son 6-7 ay önce video çekmiştim ve bu kanalı yüklemiştim. O zamanlar hamileydim biliyorsunuz. Ve şimdi artık 6 aylık bir oğlum var. Hatta bir yandan babyphone'dan, kameradan onu takip ediyorum. Şu anda uyuyor. Uyuyorken şöyle bir giriş yapayım dedim. Biliyorsunuz ufak ufak vloglar çekiyordum, videolar çekiyordum, içerikler üretiyordum. Ama düzenli değildi, biraz keyfiydi. Ve artık daha zaten doğumun da yaklaşmasıyla sonlandırdım. Hani vaktim olmadı. Daha sonra doğum oldu, doğum gerçekleşti, oğlum büyüdü. Biraz her şey böyle yerine oturunca düzen oturdu gibi, bazen oturmadı gibi. Neyse, hani böyle şey dedim, hani bir şeyler yapayım, evdeyim, ücretsiz izne ayrıldım. Vloglara devam edeyim dedim. Çünkü hamilelik vloglarımı, önceki vloglara dönüp baktığımda aslında ne kadar böyle güzel minik minik anılar biriktirdiğimi fark ettim. Her seferinde söylüyorum bunu zaten. Normalde alıp alıp çekmeyeceğim kayıtları vlog için çekiyorum. Böylece bana da hatıra kalmış oluyor, birikiyor. O yüzden biraz da bu motivasyonla başladım. Ama ilk defa telefonla vlog çekiyorum. O yüzden biraz garip geliyor. Yani belki kalite de düşük olacak. Muhtemelen olacak kanalımdaki diğer videolara göre ama çok önemsemedim. Bir başlayayım dedim. Birazcık böyle rayına oturtayım. Sonra tekrar belki kamerama dönerim. Ben Canon'la çekiyordum bu arada. Ama işte bebekle biraz zor olur diye sağda solda ve evde, o yüzden pratik olsun telefonumla bir deneyim dedim. Telefonumun hafızası el verdiği müddetçe bu şekilde. Güncellemeler böyle aslında. Oğlum artık 6 ay bitti, hatta 7 ay bitecek, bir hafta 10 gün kaldı. Baya baya büyüdü. Ben aslında çok çok geç başlamış oldum vloglara doğumdan sonra ama kendimi hiç hazır hissetmiyordum. Canım da istemiyordu açıkçası. Şimdilik her şey yolunda gidiyor. Uykularımız hariç biraz uyku konusunda bizi zorluyor. Bunu da diğer videolarda ufak ufak belki bahsederim. Ama onun dışında çok şükür bir sıkıntımız yok. Genel bebek sorunları aslında her annenin yaşadığı sıkıntılar ondan sonra. Ama çok şükür bir sağlık sıkıntımız, böyle bir yolunda gitmeyen bir şey yok. Bugün biz merkeze gidecektik ama iptal oldu. Ben de o yüzden BİM'e gittim <laughs> falan dermişim. Bugün cuma, BİM'e gittim. Aktüelleri ben takip ediyorum biliyorsunuz. Vloglarımda yer verdim mi bilmiyorum. Birkaç bir şey aldım. Onu size göstereyim. Şimdi BİM'den aldıklarımı göstermeden önce yaptığım internet alışverişlerini göstermek istiyorum. Kargo açılımı yapacaktım ama eşim sağ olsun benim yerime açmış dayanamayıp. Ben böyle videolarda açmayı seviyorum. Öyle videoları da izlemeyi seviyorum. Sırf video için kargoyu açmamıştım paketi. Biliyordum içine ne olduğunu da. Bekletmiştim ama eşim sağ olsun açmış. Neyse. Bunu ben kitap fuarından aldım.
Bolca çocuk kitabı alışverişi yapıyorum. Hamilelik zamanında da yapıyordum. Şimdi de yapıyorum. Biraz böyle stokluyorum diyebilirim. Şanlıurfa'da kitap fuarı var bu aralar. Ve Sincap Kitap Yayın Evi yani çok meşhur, belki anneler biliyordur zaten. Bilmeyenler için de tavsiye ederim. Güzel kitapları, çocuk kitapları. Sincap Kitap'tan Çiftliğe Dokun, yani Dokun Hisset serisi var bunun. Ondan bir tane almış bulundum. Daha önce hiç almamıştım. Arkadaşımda görmüştüm çocuğuna. Çok güzel. Mesela horoz var, tamam mı? Böyle tüyler yapmışlar. Bir an oğlum uyandı sandım da. Tüyleri var. Ondan sonra ya da işte inek dokunuyor böyle onun vücudunu, derisini hissettirecek şekilde bir tüy yapmışlar. Ya da işte ne bileyim tavşan, bu şekilde. İnternet alışverişime değinecek olursam dörtlü set şeklinde şu tekrardan kullanılabilen, reusable diye geçiyor. Tekrardan kullanılabilen sticker kitabı, Stick Forever. Bu seriyi aratabilirsiniz bu şekilde. Stickerlar var şu şekilde. Şöyle. Ama bunlar böyle jelatin gibi, nasıl diyeyim, yani yırtılmıyor. Yapıştırıp yapıştırıp tekrar çıkarıp başka yerde yapıştırabiliyor çocuk. Ve kitabın güzelliği şu, biraz çocuğa bırakıyor yani yaratıcılığına. Mesela nasıl göstereyim? Şöyle bir ortam var, tamam mı? Hayvanları, işte doğadaki hayvanları buraya istediği şekilde yapıştırıp yerleştiriyor. Bunun ben forest, orman, farm, çiftlik, vehicles, araçlar ve animals, hayvanlar. Böyle dörtlü seri şeklinde satılıyordu. Aldım. Zaten alacaktım. Tek tek almak yerine şimdiden alayım dedim. Sonra bugün BİM'den aldıklarımı göstereyim hemen çok hızlı. Yine çok sık bir şekilde Yükselen Zeka Yayınları'nın kaynakları geliyor çocuklar için. Bu da tesadüfen tükenmeyen sticker. Yani az önceki aslında sticker mantığıyla tekrar tekrar kullanılabilen, yırtılmayan, yapıştırıp tekrar kaldırabildiğiniz stickerlardan. Baya baya aldım hamilelikte de. Yani Çınar için, bu arada oğlumdan bahsetmedim. İsmini Çınar Tahir koyduk. Konudan konuya atlıyorum ama o kadar çok şey birikmiş ki. Hemen burada da onu söylemiş olayım. İsmini Çınar Tahir koyduk. Çınar ismini ikimiz de çok beğeniyorduk eşimle. Benden çıkmıştı fikir. O da kabul etti ama Tahir ismini de eklemek istedi. Ben de kabul ettim. Başta biraz ağır geldi ama sonrasında alıştık. Şimdi Çınar Tahir bizim için çok normalleşti. Hatta Çınar Tahir şeklinde kullanıyoruz. Ben çoğunlukla Çınar da diyorum ağzıma kolay geldiği için. Yani dile kolay geldiği için.
Böyle. Ve BİM'den granola gelmiş Zider'in şu granola. Bunları denemek istedim. Genelde güzel oluyor. Yani en azından çayın yanına sağlıklı bir atıştırmalık yediğini biliyorsun. Her zaman çikolata ıvır zıvır olmuyor. Tamamen sağlıklı beslenemiyoruz ama en azından dikkat etmeye çalışıyoruz. Bu arada evin en toplu <laughs> köşesini bulup oturdum. Yani ev o kadar dağınık, o kadar dağınık ki ona rağmen dedim ki bırakacağım ve şu videoyu çekeceğim. Sonra Çınar uyandığında ağır ağır o uyanıkken böyle oynarken falan şey yaparım. Toplarım. Bugün de öğleden sonra bir arkadaşım gelecek okuldan kahveye. O yüzden biraz elimi çabuk tutmak lazım. Eşim tutmam lazım. Eşim Cuma'ya gidecek. Cuma namazından sonra kahvaltımız kaldı. Geçe kaldı bugün. Çünkü bir dışarı çıkmamız gerekti sabahtan. Ondan sonra durumlar böyle. Ben kaçıyorum. Evi toplayayım. Sonra yine görüşürüz.
Elleri. Bunlar da Çınar Tahir'in parmakları. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar da Çınar Tahir'in parmakları. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 10 tane parmak. Alkış. Şak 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 yapıyor. Alkış yapıyor. Bunlar benim ellerim. Bunlar da benim parmaklarım. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alkış.
Evet, biz de şimdi temizlik zamanı. Kahvaltı yaptık, biraz takıldık, oyun oynadık Çınar Tahir'le. Bir tur uyudu o. Biliyorsunuz zaten o zaman çekmiştim. Şimdi Çınar orada oynuyor. Ben de burada fırsattan istifade hızlı bir ev süpürme yapıyorum. O odayı süpürdüm, oynadığı odayı. Çünkü sürekli yerde dolaşıyor zaten. Şimdi biraz koridorları süpüreceğim. Yapabildiğim kadar yani. Uyku vakti yaklaşıyor çünkü diğer uyku vakti Çınar'ın. Çınar Bey izin verdiği müddetçe, değil mi oğlum? Şu Çınar'ın üzerinde yattığı battaniyeyi göstereyim. Biraz videoda rengi yeşile çalıyor gibi ama şey bu, ışıktan bence daha mavi tonlu. Anlatabildim mi? Soğuk tonlu bir renk. Niye böyle çıkıyor anlamadım ama. Bunu annem yaptı. Şu handmade etiketini de koydu. En son dikti. Ben istedim bunu. O da böyle heveslenmiş, bundan dikeyim mi diyor. Ben dedim yap, daha güzel oluyor, böyle hoş duruyor.
Ondan sonra böyle waffle model ona bir battaniye yaptı. Bir tık kalın olduğu için ve bu yaşlarda üzerine örtmek çok uygun değilmiş. Yani uygun değil, evet. Yüzünü kapatabilir, ağır gelebilir. Hani Allah korusun boğulma tehlikesinden ötürü. O yüzden biz de bunu mat olarak kullanıyoruz. Biraz daha büyüdüğünde üstüne örtmek için kullanabiliriz. Şimdilik minnakım için mat görevi görüyor. <laughs> Bu arada benim oğlum ancak böyle emekliyor şu an. Böyle tırtıl gibi ilerliyor, poposunu kaldıra kaldıra. Henüz böyle bir emekleme şey. Ama ufak ufak başladı yani hareketlenmelere. Döne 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 mesela şuradan buraya doğru geldiğini gördüm daha önce. Ama böyle hani emekleyerek değil de işte dönerek vesaire. Değil mi oğlum? Heh. Neye bakıyorsun sen? Oyuncaklarına bakıyorsun. Hangisiyle oynasam? Annem önüme dizdi hepsini. Bir sürü seçenek sundu. Kafam karışıyor ya. Aslında böyle yapmamam lazım benim. Yani bir iki tane koymam lazım. Ama oyalansın diye şimdi böyle koydum. İşimi halledeyim. Yine görüşürüz daha sonra. Fifi, hello. Say hello. Say hello to Fifi. Hello. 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 Hello Fifi. Hello Fifi. Merhaba Çınar Tahir. Benim adım Fifi.
İkinci turda. Ama birisi bir atış daha yaparsa kazanacaklar.
Sonra gidecek mi?